Kanka yarın okul var. Var kanka biliyorum. Ama e, bir şey diyeceğim de. E, yarın saat kaçta kalkalım? Orasını boş ver. Yeter ki okula kalkabilelim. Neyse. Tamam. Hadi sonra kapatacağım, şu işi halledeyim. Tamam. Evet arkadaşlar. iki artı ikinin cevabı dörttür. Evet arkadaşlar, bu arada e, birkaç öğrencimiz de biri uyuyor, birisi birine aşık, biri de kafayı yemiş gibi gözüküyor. Diğerleri hep normal. Hadi. Uyan la. Oğlum uyan uyan. Okuldasın. Uyanmıyor ya. Allah Allah ya. Niye uyanmıyorsun koçum benim? Uyan. Uyanmıyor ya. Neyse hadi. üç artı üç de arkadaşlar altı. beş artı beş de on. Haydi arkadaşlar. Brrr. Zil çaldı, hadi evinize gidin. Oğlum sen hala mı uyuyorsun be? Hadi kanki. Efendim biraz daha lütfen. Bu sınıfta uyuyor ya. Oldu paşam, üzerine de üniversitede uy- uyutmana böyle izin vermezler. Tövbe tövbe ya. Ulan gel buraya gel. Kanki özür dilerim. Gel ulan buraya. Ulan de bir daha benimle dalga geçersen sonun böyle olur. Gel ulan buraya. Nay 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 nay.